Chap Chapter ikideydi.
Oğlum o O G Aha. O G sezonda da vardı. Oynuyordu.
Ha O G sezon dediğin Chapter bir mi?
Hayır. Normal O G. Sen öbür sezon oynamadın mı? He?
Kanka Chapter dört mü?
Kanka sen O G sezonda oynamadın mı?
Anlamadım ki ben seni. Chapter dört mü kanka?
<clears throat> Hayır kanka, O G O G sezonu bilmiyor musun? Şey, oğlum önceki sezon.
Hangi sezon? Hayır.
Bilmiyorum oğlum, Chapter bir haritası gelmişti.
Ben önceki önceki sezondan bir tek klasik Pump'ı hatırlıyorum.
Oğlum bu adam produr. <gasps> Lan. Oh my god, mister Savage. Oh my god. O dans bende engellendi kanka. Yok, engellenmemiş. Oh my god. Oh my god. No, oh my god. Oh my god. mister Savage. Oh my god, mister Savage. Loser. Oh, Feyzan Umut. Kanka Umut oynuyor mu?
He?
Fazla Umut oynuyor mu? Fazla Umut.
Şey Mutlu yok kanka, oynamıyor herhalde. Ha, Mutlu meydana gelsene.
Aşağıda Feyzan Umut yazdı da.
Chat'te mi?
Ha, aşağıda aşağıda otobüs şoförüne teşekkür etmişti. Kanka bu arada
Kanka ben otobüs şoförüne teşekkür etmeyi unuttum.
Faruk abi sana kızacak bu arada.
Faruk abi mi anlamadım.
Ahmet abi mi Faruk abi mi neyse ne. Ama kızacaksan. Dur.
Evden silah çıkmadı.
Aşağıda pompalı var.
Aha buldum.
Allah, bana da sadece bir pompalı çıktı. Ya bana neden hep pompalı çıkıyor? Okey. Birisi boss'a öldü. <laughs> Aşağıda yazdı. Oğlum bir sana.
Kanka gel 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 buraya gel.
Oğlum bak bana hep pompalı çıkıyor ya.
Bak bir kere daha pompalı çıkarsa quit atacağım.
Aman aman abi.
Ben quit atıyorum.
La o benim, o benim.
Şaka oğlum, şaka şaka. Oğlum bana versene. Ya salak bir çocuk. Harbi quit atacağım ya.
Bana da yine pompalı çıktı.
Ananı sikim, adam var. Tam önümde. Botluk yapacağım.
Çipi çipi çapa çapa cubi rubi daba daba mey kosmi rubi rubi bom bom bom.
iki bin yirmi dörtte en çok izlenenlerden birisi o.
Oha, mavi çekiç geldi. Adam nerede?
Benim olduğum yerde.
Olduğun yer nerede?
Kanka ay, yukarımda adam. Anlıyor mu bilmem de. Ananı sikeyim.
Ananı avradını. Kanka bana gel, acil bana gel. Ya bana gelsene oğlum. Ya şampiyon neden?
Ananı sikeyim. Benim olduğumu nereden gördün?
Kanka niye o niye oradasın? Niye oradasın?
Adam var gördü, adam geldi. altı yüz on iki canı kaldı.
Kanka adamların neyine bak ya.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba.
Bak yine pompalı çıktı.
Sikeceğim onu bu Fortnite. Bak oğlum bir tek çiftleri attı lan, çiftleri değil mi? Sniper'ım olsaydı zaten sen ölürdün. Ben quit atıyorum.
Kör Alper.
Quit atıyorum. Quit atıyorum. Quit atıyorum.
Alper her her boku quit atıyorum deme artık ya.
Diyeceğim artık, bana ne umurumda değil.
Bruh.
Araba kayboldu.
Ananı araba.
<laughs> Araba kayboldu. Yine pompalı.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba mey kosmi dubi dubi bom bom bom.
Ananı sikeyim, ne var orada? Geç abi, geç abi, geç. Çabuk çabuk. Sniper'lar mı vuruyor lan onlar? Göt. Oğlum ben senin kartını geçmişim. Ben başka yere gidiyorum. Du du du. Çöpe çöpe caba caba dövi dövi daba daba.
Meyvesi bir dubi dubi bum bum bum. otuz Mart'ta ne yapmayı düşünüyorsun Mal Alper acaba yedi mat kasar mısın sen?
Tamam.
Kartını alıp beni kaldırır mısın Alper artık senin
Dubi dubi dum dum. Orospular görüyorsa bak. Ya kanka quit atmazsam ben neyim artık Fortnite'ı? Fortnite'ı quit atmam.
oyuncu.
Harbi bak. Ya sıçarım amına koyayım. Böyle oyun. Ya bak sıçarım bak hep böyle kötü silahlar vermeyin ya.
Ha. <laughs> Pam çıkıyormuş falan.
Ya al şunu tabancayı ya. Matım da yokmuş ki. Ben şimdi anladım.
He, iki saattir ne diyorum acaba?
Dubi dubi çok. Ya ben burada ikinci olmuştum ya. Adama kaç tane vurdum. Dubi dubi. Ananı sikeyim.
Durdukları yerde arkada. <laughs> Ay. La fondip mi atıyor?
Bunlar görmediyse ben neyim?
Alp. Alper. Ağacın arkasına geç.
Miau. Çipi çipi caba caba. Oğlum şu an ısınık değilim. Bir bak bir şey yapamıyorum. Adamlar sana kilit mi attı?
Yok kanka.
Buradan mı giriliyor? Şu an kolu solumu siliyorum bir şey.
Kanka sen nasıl şampiyon oldun? Kanka bakla oldun değil mi?
Evet. <laughs> Ama yok kanka hayır hayır. Ben bakla olmadım. Zaten yüzde doksan beştim tamam mı kanka? beş kilo almıştım trio rankta. Sonra yüzde yetmiş attı. Sonra gitti oyun onu gördü bir anda tamam mı? Gitti yüzde yetmişten on iki yaptı beni. Yani gerçekten ben oldum. Şurada seni kaldıracağım.
Benim yanımda. Safe'de Safe'de var kanka, safe'de var.
Aslında ben bakla olmadım. Safe'de var da orada fight sesleri geliyor kanka ben, bana.
Kanka şampiyon ya da sıfır kill oynamak.
Kanka an, şu an ben yüzde otuz beşim. Isınık değilim ki. Daha şimdi girdim oyuna, ısınık değilken oynuyordum ya. Daha yeni sabah oldu.
Ben kanka yüzde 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 yirmi beş falan verse ben şu an çıkıyorum. Diamond üç.
Az yani yüzde otuz beş ama yirmi beş
Kanka eksi yemek mi yoksa artı bir almak mı?
artı artı bir abi.
Neden artı bir? Neden eksi değil?
Kanka eksi alırsam bok olurum çünkü. Lootlanmam lazım ve burada loot derken hiçbir şey yok. Sadece ben var.
Kit çeksin bak ölüyorum. Lan açılmıyor. Oo keşke başka bir şey isteseydim var ya kit çıktı. Hibi hibi hibi.
Kanka ben de ölüyorum.
He?
Ben de ölüyorum.
Sen ölmezsin sen yaşarsın.
Benim adım Yaşar olduğu için.
Yalan. Kanka bugün kaçıncı kez pompalı çıktı? Hatta bugün kaç?
Kanka, kanka bandaja ihtiyacım olacak.
Ben de kit basayım bari. Alan içerisinde bir white var, roket attı adamın götüne. Ananı sikeyim, burada gelme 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 kanka. Adam var burada. Aa. Mavi skar. Skarın altmış elli üç. Geliyorsun değil mi?
Geldim geldim.
Al o zaman şunları. Ananı sikeyim. Attığım şeyi al.
Kanka bir daha pompalı çıkmış.
Evet onu görmezden geldim ama gitti sen salak gibi söyledin ya. Görmezden geldim şu pampı. Gidip söylüyorsun ya salaksın sen. Ee, kanka burada fight olmamış. Gel.
Kanka neredesin sen?
İnşallah pompalı çıkmasın. Derken hemen bir salise sonra pompalı çıkması. Şaşırdık mı? Hayır. Adam var mı? Var.
Oğlum dibinde adam kaldırdı ya.
Evet. Ka Lan! Kanka ben! Amına koyayım.
Asiktir.
Kanka benim arkadaşım ya. Vallahi biz, bu benim arkadaşım good.
Kanka kaçıyorum. Kanka
Ya adama bayağı
gelecek ki safe burada.
harbi amına. Benim lootumda bir kartta bir lootlar var.
Ona gel gel buraya gel.
Dur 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 sıkma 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 kimseyi sıkma.
Kanka biri mini shield basarken
Kanka benim kartıma git. Benim kartımda bir sürü loot var. Kanca bile var. O benim az önce gördüğüm hani sizin kartını almaya gittiğim zaman vardı ya.
karma gerçektir.
Kancayı alsana tabancayı.
Tamam adam safe'e gitmiş. Ben de şöyle
Canın yok, bir bokun yok.
bir tek sadece bir tane miniyle yaşarım.
Kanka sen bir tane taktik vereyim mi?
Ver kanka.
Şu arkaya baksana bir. Ar arka zula var ya zula.
Aha.
Arkanda bir tane zula var ya. Aa bak.
Evet.
O. Onun yukarısına çek bak bak. Kulüp gibi bir şey var ya ha. Onun yukarısına çek. Bak bak. Kancayla çıksan da okey. Hayır öyle değil değil. Hayır hayır. O soldaki.
Kanka loot arayacağım loot.
Ee, her yer kır. Hibi hibi ya. Ya kanka bundan sonra sınsak olur mu?
Isınmak mı?
Ne oldu ki?
Tamam.
Mavi S M G yapsana be çocuk.
What the fuck?
Beni nerede kaldırabilirsin? Bir onu kaptı.
Ah siktir. İnşallah olur.
Adam senin orada olduğunu bilirse hiledir. Aa bak bu, bu adam bu adam. Bunu öldüren. Vur kaç. Ama kaçman lazım. Bakayım bakayım.
Kanka beni neden şampiyonayla da oynatıyorsun ya?
Allah sen. <laughs> Aa artı iki.
Ya beni niye şampiyonayla da oynatıyorsun ki?
Cem istedi. Tamam sen oyna.
Vay be. Aa ısınmayacak mıyız lan?
Öyle. Hadi gel ısınak bari öyle çıkartak.
Tamam bir ve bir atalım kanka.
Bir ve bir no ya bekle. Şu. Nerede o? İki ve iki R.
Sen aç, ben skin bakacağım.
Herkese açık açsın.
Hayır kanka, herkes açık değil.
Neden? iki ve iki.
Kanka adamlar ebemizin amına koyar.
Kanka boş ver ısınırız. Haydi boşsun.
E bu sadece özel oyun olabiliyor.
Nasıl lan? Hazır liderliği var.
Tamam herkes açık, herkes açık.
Dobi dobi dobi. Monster.
Efendim.
Sen e, Duon kim? Ryder mı?
Yok kanka, Robo'ydu.
Yani işte Ryder işte. Topçu Ryder değil mi?
Aha.
Sen de şeyle gireceksin değil mi? Ryder'la. F N S. Ben kiminle gireceğim biliyor musun?
Kim?
Ahmet'le.
Ahmet kim amına koyayım?
Ya Toksik'le girerim ya Ahmet'le, ikisinden birisini. İkisi de tek tekim diyor da bana.
Kanka biz farklı takımlara geçelim bu arada. Çok güçlü oluruz.
Yok adamlar One Piece skin giymiş.
Güçlü oluruz kanka işte.
Gel bunlar kendilerine güveniyor.
No. Orospu çocuğu bak bak. Ya kanka.
two hundred pump shotgun. O G pump shotgun. O G pump shotgun.
Aga bu ben bir skinle çok kötü oynuyormuş. <laughs> Kanka bu ben bir skinle çok sarıyor ya. Kanka aynen çok kötü oynuyormuş. Kanka bu çok kötü oynuyor ya. Ya ben o... Ya çık quit attım ben ya. Fortnite'ı da siliyorum kanka.
Kanka quit atma oğlum.
Ben Fortnite'ı siliyorum kanka. Hadi bay bay. Ben bir daha oynamıyorum.
Kanka ebinin am.
Kanka yok oynamıyorum ben artık.